Evet, programın arayüzüne de bakabiliriz şimdi. Ee, ilk açılışta bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada e, yeni bir proje oluşturabiliyoruz. E, geçmişte yapmış olduğumuz diğer modellere e, ulaşabiliyoruz. Paylaşılan modellere de yine bu ekrandan erişebiliyoruz. Biz şu an yeni bir model e, oluşturmak isteyeceğiz. Bu şekilde tıkladığımızda başlangıçta boş bir ekran, boş bir proje bize açılacak. Yine aynı şekilde modelleme tarafına geçmeden önce çeşitli sekmeleri, kullanabileceğimiz seçenekleri, en çok kullanılan komutları ve bu komutların ne işe yaradığını kısaca hızlı bir şekilde bakalım. Açılırken biraz bekleyebiliriz. Bu herhangi bir problemden kaynaklanmıyor. Evet, bizleri bu şekilde bir aks sistemi, grid ekranı karşılıyor. Burada bütün dizayn programlarında olduğu gibi üst menüde modelleme ile ilgili bütün detayları bulabiliyoruz. Burada genellikle çelik, betonarme, donatı kısmı, edit kısmı, görüntüleme kısmı, çizim ve rapor alma kısmı ve ilgili geri e, diğer detaylar e, bizleri karşılıyor. Genellikle bu başlangıçtaki sekmelerden e, bizler faydalanıyoruz. Aynı şekilde burada çelik tarafında kolon oluşturma, kiriş oluşturma, e, detaylı olarak yine e, baktığımızda betonarme kısmında da e, aynı şekilde kolon, kiriş, panel, döşeme ve ilgili bütün kısımları e, görebiliyoruz. Bizim en çok kullanmış olduğumuz sekmelerden bir tanesi yine Edit kısmı. Burada detaylı olarak e, ilerleyen süreçlerde proje aşamasında da anlatıp, anlatacağımız e, kısımlar olacak. E, en çok kullan, kullanacağımız, kullanmış olduğumuz e, sekmelerden bir tanesi Edit sekmesi. E, aynı şekilde e, projenin görünüşüyle e, alakalı e, gerek kesit alma, gerek kesit görünümlerini değiştirme ve çalışma düzlemini de değiştirme anlamında yine kullanmış olduğumuz bir e, View seçeneği de mevcuttur. E, programda en çok kullanmış olduğumuz e, seçeneklerden iki tanesi Edit ve View seçeneğidir. Modelleme kısmını zaten e, bahsetmiyorum. Steel ve Concrete tarafında e, yine modelleme tarafında e, istediğimiz yapı elemanlarını modelleyebiliyoruz.
E, onun haricinde modelimizi tamamladıktan sonra çizim çıktılarına ve raporlara erişebildiğimiz yine bir e, Drawing and Reports kısmı var. E, bu kısımda zaten projenin e, son e, kısımlarına geldiğimizde detaylı olarak bilgi aktaracağımız kısımlar olacak. E, bu şekilde menü kısmını da özetleyebiliriz hızlı bir şekilde. E, detaylı olarak devam edelim isterseniz.